2 adet havuzlu ön cephe, önü asla kapanmaz villa tanıtacağım. Fiyatlarımız 9 milyon 150 bin TL. Drone çekimlerini izleyeceksiniz. Villalarımız 300 metrekare arsa payına sahip. Yani 300 metrekare bölü 2, her biri 150 metrekare arsa payına sahip. 3+1 ebeveyn banyolu, müstakil havuz ve müstakil otoparklı. Hisar Mahallesi'nde havadar bir bölgedeyiz. En yakın denize araçla 5 dakika. Didim şehir merkezine araçla 4 dakika. Böyle geniş bir havuzumuz. Dış cephelerimiz beyaz, mineral ve dekoratif sıva uygulamalı. Evimiz panjurlu, gayet korunaklı, gayet muhafazakar. Kendinize özel alan bulabileceğiniz bir ev. Buraya bir kamelya alanı isteriz yapılabilir. Bu arka tarafta özellikle öğleden sonra gölge olduktan sonra oturabileceğiniz bir alan. Evimizin giriş kapısı. Hemen içeri girmiyorsunuz. Sizi böyle bir koridor gibi bir şey karşılıyor. Buraya bir vestiyer yapılabilir. Buradan misafir lavabomuz var. Burada şık bir TV ünitesi sizi karşılıyor. Böyle led aydınlatmalı. Gayet şık bir mutfağımız var. Ortada da yine böyle bir ada mutfak. Adanın içerisinde yine böyle cepler var. Evimizde panjur, klima altyapısı, kat kaloriferi, birçok özellik var. Fiyat 9 milyon 150 bin TL'den pazarlıklı. İkisinde fiyatı sabit ve fiyatlarımıza pazarlık payı var. Aynı zamanda takas desteğine açık. Evet, dubleks. Dubleks yaz kış oturabileceğiniz evler. Karşıda sabit bir pencere. Üst katta 3 tane yatak odamız. Evet, burası yetişkin yatak odası. Evimiz yaklaşık 90 metrekareye yakın. İçerisinde bir banyosu var. 3 cephesi var. Yani batı hariç 3 cephesi de açık. Burada ikinci yatak odamız. Bu turu biraz kısa tutuyorum. Uzun hali şu an YouTube kanalımızda yayında. Burada banyo lavabomuz. Arkada çamaşır makinesi için bir alan yaratılmış. Üstte termosifon. Ve burada son bir çocuk yatak odamız. En ufak odamız yanılmıyorsam 10-11 metrekare. Bu arkada da böyle hem çamaşır balkonu hem de böyle çıkıp hava alabileceğiniz bir balkonumuz bulunuyor. 9 milyon 150 bin TL'den pazarlıklı bu evlerin sahibi olmak isterseniz bizi aramayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.